Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bakın biz ne aldık? Eski bizim hamsterımız vardı. O öldü.
Öldü.
Biz de bunu aldık.
Ve biz eskisinin adı Beşiktaş'tı. Bunun adını şimdi düşünüyoruz.
Yeni aldık daha.
Daha bugün gittik aldık.
Evet. Gel. Çok tatlı değil mi? Allah kapağı açtı. Bakın sulu eskisi gibi değil. Bu hem bu bunu yeni aldık. Evet arkadaşlar bakın. Maması
Bu ne?
çok güzel. Yiyor.
Ne kadarcık şey yiyecek o minicik bir şey. O ne çok küçük ya. Bu ne ya? Değil mi?
Tencerenin içine sığdı.
Mami ben ona ne yapacağım şimdi?
Çok tatlı. Gel. Gel.
O sandalye olacak daha bırakma.
Evet arkadaşlar bakın. Ne kadar da sevimli.
Böyle küçücük delik açtım yalnız yatar mı acaba?
Evet arkadaşlar bakın.
O yedi mi yemeği kursa?
Evet arkadaşlar burada evini koyduk bakın. Burada girişi var.
Ya ben bunu bir elime almak istiyorum.
Evet arkadaşlar çok tatlı.
Kısanızda şuna.
Ben de seveceğim.
Bu şey böyle kıpır kıpır.
Ele de alınmıyor.
Evet ya kıpır kıpır böyle ele alınmıyor. Hatta biz şeye gittiğimizde böyle ama böyle şey yapıyordu. Böyle geliyordu değil mi?
Ah eve mi girdi o?
Eve girdi.
Bakalım durun şöyle tersten çekiyorum. Gördünüz mü? Çok tatlı. Şöyle eve doğru şuradan çekeyim.
Arkadaşlar bunun adı ne olsun? Yorumlara yazın.
Yorumlara bekliyoruz.
Yorumlara yazın bunun adı ne olsun?
Eh, Bakarım işte. Yazmazsınız da biz buluruz. Ben bakacağım adı ne olsun diye. Ya da biz düşünürüz. Yine de fikirler yazın. Değil mi?
Bak minicik miniş kadar bir şey.
Gel.
Gel gel gel.
Bir tane kumu çeksene. Elime alayım mı?
Hayır.
Su içiyor. Evet arkadaşlar. Allah ısırdı. Çok tatlı.